Şurada bir kitaptan daha bahsedeceğim. Tüm hastalıkların şahı Siddhartha Mukherjee'nin çok güzel bir eseri, Pulitzer ödülü almış bir kitap. Bu kitabın yazarı Hint asıllı Amerikalı bir hemato-onkolog. Yani hem lösemilerde hem de solid tümörlerde uzman olmuş bir doktor. Kendi deneyimlerini de bu kitapta anlatıyor. Bu kitapta şöyle bir hikaye var. İkiz kız kardeşler, ikisi de otuzlu yaşların başında memelerinde birer küçük kitle saptıyorlar. Bir tanesi hemen doktora koşuyor. Muayene yapılıyor, ultrason çekiliyor, mamografi yapılıyor, biyopsi yapılıyor. Diyorlar ki meme kanseri olmuş. E ne yapılacak? Hemen ameliyat olacaksın. Arkasından da işte kemoterapiler yapılacak. Gerekirse radyoterapiler yapılacak. Takiplerin yapılacak vesaire. Her türlü ortodoks tıbbın imkanlarından faydalanacaksın. Diğeri de şöyle bir yol takip ediyor. Erkek arkadaşı var. Diyor ki biz evlenelim. Bu hayat böyle gitmez. Çoluk çocuk olsun. Aile olalım. Evleniyor. İki tane çocuğu oluyor. İlk hasta, yani doktora giden ilk hasta yapılan tedavilerle işte radyoterapiler, kemoterapiler vesaire cerrahi tedaviler tekrarlayan şekilde tam on iki küsur yıl yaşıyor. Bunu büyük bir başarı olarak lanse ediyorlar. Diyorlar ki bak erken tanı kondu, bu hasta tıbbın imkanlarını kullandı, on iki küsur sene yaşadı. Bu bir başarıdır. Çünkü kanserde genelde beş yıllık yaşam üzerinden değerlendirmeler yapılır.
Tabii bu arada on iki yıl yaşadı diyoruz ama on iki yıl boyunca çektiği çile, ızdırap, yani ömürse o da ömür. Birikimlerini de tabii bu arada harcamıştır on iki yıl boyunca.
Yani, yani evet. Diğerine gelelim. Evlenmiş olana kitle gitgide büyüyor. on ikinci yılda eşi diyor ki ya bak memende çok büyük bir kitle var. Koltuk altında şişmeye başladı. Bu böyle olmaz. Bir doktora gidelim. Doktora gidiliyor. Muayeneler yapılıyor. Deniyor ki maalesef kanser çok ilerlemiş safhada. Yapacak bir şey yok.
on iki yıl geçmiş bu arada.
on iki yıl geçmiş. Yapılacak pek yok, yok.
Tedavi yok, hiçbir şey yok.
Yapılacak pek bir şey kalmadı. Ve o da on ikinci yılda ölüyor.
E,
İkisinin ölüm süresi arasında sanırım iki üç aylık bir fark var.
fark yok.
Değer mi? Ve gerçekten tedavi mi edildi de yaşadı?
Bunu söyleyince de, bunu söyleyince de lütfen bizi izleyenler şöyle anlamasın.
iki üç ay on iki yılda.
Aman doktora gitmeyin, aman tedavi olmayın.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bunu demiyoruz ama burada bir sıkıntı var.
Demiyoruz.
Bir sıkıntıyı tespit ediyoruz.
Evet.
Siz bir doktorsunuz, üstelik araştırmacı bir doktorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
Üstelik kanseri bizatihi kendi yöntemlerinizle yenmiş bir doktorsunuz.
Aynen öyle. Evet.
Dolayısıyla da kazandığınız bu birikimler, bu edinimler, araştırmaların vermiş olduğu bu birikimler sizin için değerli olduğu kadar herkesin de bunu bilmesi lazım. Herkes için de değerli.
Aynen.
O yüzden bizi izleyen dostlarımız lütfen bunu dikkate alırken aman işte hocam böyle diyor ben doktora gitmem, tedavi olmam diye düşünmeyin. Burada başka bir şey söylüyoruz. Başka bir şeye dikkat çekiyoruz.
Evet. Zaten kanser çok netameli, çetrefilli, problemli, sorunlu bir hastalık. Kolay kolay kitaplara uymayan bir hastalık.
Hı hı.
Hiç ummadığınız hastaların iyileştiğini ama iyileşir diye beklediğiniz hastaların da maalesef kaybedildiğini biz çok gördük. O yüzden burada dinlediklerine istinaden kimse kalkıp da kendi tedavilerini aksatmasın. Doktorlarına mutlaka gitsinler, takiplerini vesairelerini Yaptırsınlar.
Evet.
Biz burada bir durum tespiti yapıyoruz. Sizin de buyurduğunuz gibi.
Kesinlikle.
Durum, olay bundan ibarettir.
Hocam kemoterapinin yan etkilerini konuşalım istiyorum biraz daha.
Bunu aslında biraz önce konuşurken söylemeye çalıştık. Hızlı çoğalan hücreler üzerine sitotoksik yani öldürücü etkiler yapıyorlar. Buna bağlı olarak kemoterapi gören hastaların kanındaki lökosit dediğimiz veya beyaz küreler dediğimiz hücreler azalmakta. Bağışıklık sisteminin hücreleri bunlar. Dolayısıyla kişiler kolayca enfeksiyonlara açık hale gelebilmekte. Bunu düzeltebilmek adına koloni stimulating faktör denilen bazı kimyasal ajanlar kullanılmakta. Bu ajanlar beyaz küre üretilmesinde görevli kök hücreleri arttırmakta. Dolayısıyla daha çabuk şekilde beyaz kürelerin sayısı arttırılmaya çalışılmakta. Fakat bu ürünlerin kanser kök hücresini de uyarabileceği şeklinde spekülatif bilgiler de literatürde mevcut. Bunu söyleyeyim. Aynı zamanda trombosit denilen yine bir kan hücresi, kanın pıhtılaşmasında görevli hücrelerin sayısı da birçok kemoterapi ilaçları tarafından azaltılmakta ve kanama problemleri oluşmakta.
Ciddi bir yan etki.
Tabii tabii ciddi bir yan etki. Hatta bazılarında idrar yollarından kanamalar, vücudun değişik yerlerinde ekimozlar. Bu sebeple kemoterapilere zaman zaman ara verilmekte.
Yani böyle bir durumda o zaman yaralanmayacaksınız. Yani ne bileyim işte ekmek doğramayacaksınız. Yanlışlıkla elinizi keserseniz kanınızı durduramayabilirsiniz.
Yani, yani ayrıca bizim eritrosit dediğimiz, al yuvar dediğimiz hücre sayılarında da azalma meydana gelmekte.
Doğru anladım değil mi hocam?
Bunların azalması da dokularımıza oksijen iletilmesini zorlaştırmakta. Dolayısıyla kişide halsizlik, yorgunluk, bitkinlik gibi şikayetler meydana gelmekte.
Bağışıklık düşüklüğü.
Bunlar kemik iliği ile ilgili olanlar. Bunun dışında ağızdan anüse kadar sindirim sisteminde çeşitli sıkıntılar, problemler olmakta. En başta bulantı, kusmalar bazı hastalarda çok şiddetli bir şekilde olabilmekte. Ağız yaraları çok rahatsız edici. İnsanların yemek yemesine bile engel olabilecek seviyede ağız yaraları olabilmekte. Zaman zaman şiddetli, tedavisi zor ishallerle karşılaşılabilmekte. Bazen kabızlık olmakta. Saçlar dökülmekte.
Kemoterapi
Ciltte sivilceler meydana gelebilmekte. Nöropati dediğimiz sinirlerde meydana gelen harabiyet nedeniyle ellerde, ay- ayaklarda uyuşmalar olabilmekte. Bazı ilaçlara bağlı kalp kasında zayıflama meydana gelebilmekte. Kemoterapi ilaçlarının bazıları sebebiyle. Yine akciğerde, karaciğerde sorunlar olmakta. Karaciğer fonksiyonlarında bozulmalar meydana gelmekte. Hatta böbrek yetmezliğine kadar giden kemoterapi nedeniyle hastalar olmakta. Yani kemoterapi bir yönüyle bakarsanız aslında tıbbın temel ilkesine bence aykırı. Tıbbın temel ilkesini Hipokrat bunda iki bin beş yüz sene önce koymuş. Bunu hemen hemen bütün doktorlar bilir. Latince bir cümle. Bizim zamanımızda bize öğretilirken şöyle öğretilirdi.
Primum nihil nocere. Öncelikle asla zarar verme. Sonra zaman içinde ben duyuyorum bu laf biraz yumuşatıldı. Primum non nocere şekline dönüştürüldü. Öncelikle zarar verme şekline aslası değiştirilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Aslı primum nihil nocere. Diyor ki tedavi maksadıyla vereceğiniz ürün öncelikle asla zarar vermeyecek. Tıptaki temel ilke bu.
Hı hı hı.
Fakat kemoterapi ilaçları, kemoterapi adı altında kullanılan ilaçlar maalesef, maalesef öncelikle çok ciddi zararlar.
Zaten hocam şifahaneden hastahaneye dönmedik mi?
Tabii.
Buradan yola çıkarsak bile e, yani değişimin ne derece güçlü olduğunu ve bir pazarın oluştuğunu görebiliriz.
Aynen. Hastahane değil, şifahane olmalı gene de bence.
Kesinlikle.
Orada, oralarda hastalar şifalanmalı. Yani hasta olmaya gitmemeli. Şimdi zaman zaman şunu da görüyorum ben. Özellikle bu adjuvan kemoterapilerde hasta ameliyat olmuş. Meme kanseri, kolon kanseri vesaire. Hiçbir şikayeti yok. Hiçbir ağrı, sızı vesaire. Halsizlik, yorgunluk, bitkinlik hiç yok. Bakıyorsunuz normal rutin kan tahlillerine, biyokimyasında bir bozukluk yok. Kan sayımlarında bir bozukluk yok. Fakat kemoterapileri almaya başlayınca hasta oluyorlar. Bitkinlik, yorgunluk, halsizlik, bulantılar, kusmalar vesaire. Yani o yüzden bu adjuvan kemoterapi konusunu çok düşünmek lazım. E diyebiliriz. Yani sonuçta dünyada en büyük pazarlardan biri silah pazarı, bir ikincisi ilaç pazarı, e, medikal pazarlar.
Medikal.
E, tabii ki bir pazar ama şimdi burada sadece doktorları da töhmet altında bırakmamak lazım. Maalesef onlara da bir kısmına özellikle sadece bunlar öğretilmiş. Kendileri de bir vesile olup başka çareler arama yoluna gitmemişler. Kendilerine öğretilenleri uyguluyorlar.
Şöyle, şöyle de bir detay var. Şöyle de bir detay var hocam. Siz sistemin dışına çıktığınız için bunları anlatabiliyorsunuz.
Tabii.
Ama sistemin dışına çıkamayan özel hastanelerde ya da devlet hastanelerinde çalışan doktorların da çıkıp da bunları söyleyebilme şansı yok. Sistemin içindeler.
Tabii mümkün değil. Mümkün değil.
Sistemin içinde olup da sistemin dışından eleştiriler getirirseniz atılırsınız. Sistem dışı olursunuz. O zaman da kendi başınızın çaresine bakarsınız.